Türkiye dediğimiz yer İstiklal Harbi ile beraber yeni bir aşamaya ulaşmış bir toplumun yaşadığı yer anlamına geliyorsa o zaman gene Türkiye'nin zamanlarını başka türlü değerlendirmek lazım. Bana göre Türkiye <clears throat> Osmanlı İmparatorluğu'nun elde kalan son parçası değildir. Türkiye 1071'den sonra ikinci defa vatanlaştırılmış bir toprak parçasıdır. Bu topraklar iki kere vatan kılındı. Üçüncü kez vatan kılınma fırsatı da olmayacak. Onun için şu günler gerçekten kritik günler Türkiye için. Şu yıllarda diyebiliriz. Türkiye önümüzdeki yıllarda kendi kendine bir şey için karar vermesi lazım.
Bu kararı Türkiye kendisi mi veriyor?
Türkiye kendisi verirse bu bir karar olacak. Çok önemli bir nokta bu. Türkiye'nin Türkiye olmasında Türkler bir karar vermiş, bir kararlılık göstermiş midir? Bunu konuşmamız lazım.
Konuşacağız.
Evet. <clears throat> Türkiye İstiklal Harbi ile beraber ikinci kez vatanlaştırılmış bir ülke. Ama neden bugün bu halde, bunu insanların birbirine sorması lazım. Türkiye'de bir millet yaşıyor mu? Yaşıyorsa bu milletin bir milli ufku var mı?
Neredeydi Trabzon, Giresun, Ordu, mühendisim diyor, aydınım diyor. Hayır. Böcek sürüleriydi bunlar. Bunlar bakteri.
Ve geldi ellerinden coğrafyayı aldı, seslerini çıkartamadılar. Evlerinden kalkıp valinin önüne kadar yürüyemediler. İsyan olmayan bir insan, kavgası olmayan bir insandan insan olabilir mi? Demokrasi isyanların rejimidir, kavgaların rejimidir. Çıkacaksın, hakkını isteyeceksin. Hak dediğinde babanın, atanın, Allah'ın sana verdiği topraktır. Bu toprağa sahip çıkamıyorsun. Ormanına, ağacına sahip çıkamıyorsun. Annen 50 yaşında ölüyor, hesabını soramıyorsun. Baban, deden böbrek yetmezliğinden 35'inde 40'ında gidiyor, soramıyorsun. Sonra bir tane bir adam geliyor sana, öyle oturuyor Maliye Bakanıyım diye. Çıktı çıktı, borsa çıktı çıktı diyor. Aa güzel güzel diyorsun. Sen bu zekadaysan buradan çıkacak bu zekanın ürettiği siyaset de işte Maliye Bakanı'nın zekasıdır. Bunlar anlaşır. Türkiye'yi hepimiz buradan çıkartacağız. Bu insanlara demokrasinin nimetlerinden, özgürlüklerin nimetlerinden, tabiatımızın nimetlerinden bahsedeceğiz. Ülkemizin değerlerini anlatacağız. Bu ülkenin en büyük değeri bağımsızlıktır. Tek cümle ağızlarından çıkmıyor. Bağımsızlıktan büyük değerimiz yoktur. Tek cümle ağızlarından çıkmıyor. Çıkmayacak da. Söyleyeceğim bunlar. Velhasıl bunların pekmez dediği tortu, bayram dediği de yortudur. Asla da inancım yoktur.
Onur ve şeref kazınmış ve çıkartılmıştır bu topraklardan. Utancım budur. Ve orada 500 tane milletvekili ikide bir çıkıp biz çoğunluğuz, halk bizi seçti. Lan seçerse seçsin işte, kümes dolusu insan, tavuk. Onur yok, şeref yok. DTP'ye karşı laf edemiyorsun. Ülkenin bu siyasi kaosu karşısında laf edemiyorsun. Bush'a karşı ya da Kuzey Irak'a karşı ya da insanlığa karşı tek onurlu cümle edemiyorsun. Sen %47 değil %98 olsan ne olur? Böyle cumhuriyet olacaksa hiç olmasın. Yıkılır, bir tanesi daha yapılır. Bu toprak kanla kuruldu. Şehit kanlarıyla. Yaşayacaksa da bu kanla yaşayacak. Bunu yapmıyorlar. Bu kanda pis ellerini yıkıyorlar. Hepsi. İşte Cengiz Çandarlar, öbürleri. Ne zaman şehitlerimizin kanı dökülürse çıkıyor ekranda diyorlar ki işte diyorlar bizim dediğimiz böyleydi. Bak Barzani'liği geçinseydik, Amerika ile Irak'a girseydik bu iş olurdu. Ya da federasyon verseydik bu kanlar dökülmezdi. Hem şehit kanımızı döküyoruz hem de bu kanda o pis fikirlerin ellerini yıkıyorlar. Bunu siyasi hükümete yakın kaynaklar da yapıyor. Bunları maaşlayan bunlardır. Bunların yakın yazarlarına bakın. Köpekler gibi konuşuyorlar. Tayyip Erdoğan Bey'e söyleyeceğim budur. Bu köpeklerin ağzına, havlayan ağızlarına bir lokma versin ve sustursun. Ya da bu ülkenin başka türlü konuşma tarzları var.